Doktor İbrahim Bilgen geliyor efendim. Siz de böyle alabilir miyiz?
Tabii.
Hoş geldiniz. İbrahim Bey günaydın.
Merhaba.
Buyurun.
Şöyle alalım sizi, buyurun.
İbrahim Bey bugün bizim için ne yiyelimin nasıl yemeyelim kısmını ve neden kendimizi biz mutfağın önünde buluyoruzu bize anlatın. Yani kendimizi ayna tutalım.
Müsaade edersen Zahide şunu sormak istiyorum ben. Şimdi insan doğuyor, bebek. Anneden acıktıkça süt emiyor, acıktıkça süt emiyor. Ve karnı aç kalınca da bağırıyor, bas bas bağırıyor. Biz buradan keyif için yemeye, yedikçe yemeye, karnımız doysa da yemeye nasıl geçiyoruz? Ya da biz buradan hiç yememeye, habire şişmanım deyip giderek zayıflamaya, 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 artık yaşamımızı tehdit edecek kadar aç kalmaya nasıl geçiyoruz? Yani bu kadar temel bir ihtiyaç bir süre sonra nasıl oluyor da bizim duygusal sistemimizle veya beynimizle başka bir yöne yönleniyor? Çok zor bir soru bu.
<laughs> Hayır. Hayır, sadece aklımda tutmaya çalışıyorum. Bir taraftan tabii çok güzel bir soru. Yani genel anlamda anlatabilmek için. Ee, hayatın içerisinde kaldığımız sürece genelde ilk günlerden itibaren her zaman e, bir ağlama davranışı bizim hayatımızda bizi var eden bir olgudur. Genelde anne babalar der ki işte çocuğum hep ağlıyor, her şeyi ağlayarak istiyor. Şimdi ben hep şunu sorarım. Normalde bir kadın doğumcu olarak çok daha iyi biliyorsunuz ki e, ilk doğduğunuzda ne yapıyorsunuz çocuklar doğduğunda? Daha yeni aldık elimize.
Biraz hemen uyarı veriyoruz.
İlk, evet. Çünkü ilk uyarı eşittir ağlama, ağlama eşittir onun hayatta kalması. Çünkü o kalp e, o düzene artık girmeye başlıyor. Süreç içerisinde çocuk hastalandığında, ateşi çıktığında herhangi bir şeyinde ağlamaya başlıyor. Karnı acıktığında ağlamaya başlıyor. Yani kendisini var edebilmesi için, dili olmadığı için çocuk sürekli olarak ağlayarak hayatta kalmaya çalışıyor. Anneler yine aynı şekilde onu gidiyorlar. İşte bir şey var o zaman ağladığına göre diyorlar. Ve süreç içerisinde artık ağlama davranışı yerine çocuk konuşmaya başlıyor. Göstermeye başlıyor. Bir biberon düştüğü zaman yerden yuvarlanırken eğer o biberonun takip edebiliyorsa çocukta ego gelişiyor demektir. Yani yavaş yavaş artık anlayabiliyor demektir. Buradan annelere söylemek istiyorum buradan çıkarak. Ee, ve ağlama davranışı artık bitip konuşmaya başladığında ama hala anne her ağladığında o ağladığı zaman onu ödüllendiriyor ve bir şey veriyor ise o zaman ağlayarak bir şeyi isteyebilme davranışı devam ediyor. Bizim karşımıza gelerek efendim çocuğum çok ağlıyor, ben ne yapabilirim? E tabii ki çünkü ağladığı zaman değil ona duyarsız olmak ama konuşabilme yeteneği artık konuştuğuna göre ona efendim diyebilme yetisini geliştirebilmek. Aynısı yeme olayları için de geçerli. İşte tabağa az az ufak ufak bir şeyleri koyabilmek, onu yavaş yavaş yemek olayı yapabilmek, annenin babanın davranışlarının çocuk üzerine olan etkisi ye ye, hadi kalmasın biraz daha ye, biraz daha ye, biraz daha ye denilen çocukların hayatlarının ileri döneminde artık yeme bozukluklarına çok daha sık bir şekilde rastlayabiliyoruz. Bu biraz daha büyüyor çocuk.
Biraz şişman olabiliyor. Genelde daha şişman olabilen çocuklarda rastlayabiliyoruz. Daha büyüdüğünde ise örneğin önem verdiği bir öğretmeni, bir spor hocası veya arkadaşları veya anne babası veya çevresinde herhangi birisi. Çok kilo almışsın, biraz az ye gibi herhangi travmatik bir olay çocukta bir fobik bir uyaran şeklinde, bir travma şeklinde artık kilo almak eşittir toplum tarafından dışlanmak ve değersiz olabilmek gibi bir algıya kadar gitmeye başlıyor.
Tam burada bir virgül koysak.
Evet.
Bir telefonumuz var.
Tabii ki.
Belki izleyicimiz
Tabii ki.
Sevim Uysal Ordu'dan bizi arıyor.
tamamlayacaktır bizi.
Günaydın efendim.
Günaydın Sevim Hanım.
Günaydın.
Nasılsınız?
Hepiniz teşekkür ederim, iyiyim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun efendim.
Saygı bizden efendim.
Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun.
Sevim Hanım, nasıl kilolar?
Sizi çok seviyorum.
Sağ olun. Kilonuz var mı Sevim Hanım?
Sizleri. Ee, Zahide Hanım, ben çok kötüyüm. Ee, elli iki kiloyum. elli iki yaşındayım. yüz yirmi kiloyum. Artık kendimi tartamıyorum. Çok kötüyüm yani. Ağlanacak bir durumum var. Ölüme gidiyorum. Tiroid hastasıyım. Tansiyon hastasıyım. Şeker hastasıyım.
Tedavi oluyor musunuz Sevim Hanım? Tiroid için.
Tedavi oluyorum. Aile hekimliğine gidiyorum. Fatsa'da doktorlara gidiyorum. Ama yapıyorum. Devamını getiremiyorum. Ayaklarım çok şiş. Bütün ödem. Yani çok kötüyüm. Hayata küstüm. İnanın yani size yalvarıyorum. Size yardım yani.
Bu kadar çabuk hayata küsmeyin Sevim Hanım.
Tabii ki.
Yani elli iki yaşındasınız, çok gençsiniz.
Tabii daha durun, daha elli iki yaş ne ki?
Ee, sizin hastalıklarınıza biz çare buluruz diye umuyorum.
İnşallah. İnş
İnşallah. Peki Sevim Hanım, bunun iki yönü var. Doğru beslenme ve tabii hastalıklarınızla mücadele.
Evet.
Bir de bu olayın sanıyoruz psikolojik tarafı da var. Şimdi iki doktorumuz da size bu anlamda destek olacaklardır.
Şimdi Zahideciğim, şimdi şöyle bir şey var. Ee, Ender Bey uzman bir hekim, aile hekimi. Ee, onun için her zaman, şimdi eminim ki aynı şeyleri söyleyecek ve onun yerine önden tercüman oldum. Her zaman öncelikle insanların böyle zayıflama dediğinde genel sağlığının bir kontrolden geçmesini ister. Ben sözü ona bırakayım.
Tabii şimdi e, eğer arzu ederse Sevim hanımefendiye benim davetlim olarak kapım açık. Arzu ederse kliniğe başvurabilir. E, ben de kendisini bir nacizane katkıda bulunmak isterim.
Çok mutlu oluruz.
O bir.
Çok kötüyüm doktor bey, anlatamam size.
Sağ ol.
Çok kötüyüm. Yürüyemiyorum. Yürümekle güçlük çekiyorum.
Tamam.
Peki.
Çok rahatsızım.
Şimdi peki.
Çok üzülüyorum. Şu anda o kadar heyecanlıyım ki size anlatamam.
Peki. E, hayat her şeye rağmen o kadar güzel ki bu hastalıklar nasıl oluştuysa aynı şekilde de geri gidebiliyor. Burada insanın e, kurban rolünü oynaması, zavallı rolünü oynaması, hep başaramam veya ezik durmasını bir kere bu psikolojiyi bir atmak lazım.
Ay al.
Adnan Bey size çok daha iyisini açıklayacak.
Psikolojim çok kötü.
Zaten sizin e, tahmin ediyorum iyi bir psikiyatrist kontrolünde, belki gerekirse e, daha iyisini Adnan Bey takdir eder, e, belki bir psikolog desteği almanızda yarar olabilir. Yalnız şöyle bir sorun var ülkemizde maalesef, özellikle e, taşrada o kadar yoğunluk var ki psikiyatrist meslektaşlarımız hastanelerde sorunun köküne inebilecek ortamı ve zamanı bulamıyorlar. Ancak çok süratli görüp acil psikiyatrik hastaları görüp reçete yazıp yollamak zorunda kalıyorlar. Böyle bir klinikte, evet buyurun.
Ender Bey şöyle yapalım mı? Çok özür diliyorum. Çok güzel şeyler söylüyorsunuz. Bunları herkes dinlesin. Hanımefendi hatta kalın lütfen. Sizin sorunuz hepimizin sorunu aslında. Bir anda bu kilolarda bulabiliyoruz kendimizi ama beni ölüme götürüyor diyorsunuz. Orada bir durmak lazım. İbrahim Bilgen az sonra size çok özel şeyler söyleyecek. Biraz sonra buradayız efendim. Kalp krizi nedenleri, grip ve nezle. Yarın konuşacağımız konular. Bugün çok önemli konuklarımız, önemli bir konumuz var. Sevim Hanım telefon hattındaydı. Hala bizimlesiniz değil mi Sevim Hanım? elli iki yaşında, yüz yirmi kilo. Bıktım artık hayattan. Gitti mi? Peki ama bizi izliyor muhtemelen çünkü Ender Bey davet etti onu.
Peki. Evet, İstanbul'daki kliniğe e, buyursun misafirimiz olarak.
Zayıflama konusunda.
İnşallah faydası olur. Sevim'e çok kısaca şunu önereceğim. İyi bir psikiyatriste, beni böyle dediğim için bağışlayın İbrahim Bey, e, ya, siz ne demek istediğimi anladınız, ona vakit ayıracak, sorunlarının kökünü hissedecek, gerekirse psikoterapiye yönlendirecek e, bir psikiyatriste başvurmasında fayda var. Yoksa hemen gidip iki dakika görüşüp bir antidepresan alıp gitmek daha bile ters etki yapabilir. Bilmiyorum, bu konuda yorumunuzu almak isterim. Onun dışında ben kan tahlilleri isteyeceğim mutlaka. Çünkü çok fazla dahili sorunları var. Onlara yönelik de doğal desteklerle fıstık gibi zayıflatacağız. Gayet de fayda görecek.
İnşallah. İnşallah.
Doğada her şeyin çaresi var.
Değil mi? Biraz kendi beynimizde de var herhalde ama biz mi ortaya çıkartamıyoruz? Nedir bizi çocuklukta ağlama refleksinden başladınız? Yavaş yavaş artık duygu durumunun değişikliğinde bizi buzdolabına iten, kendimizi bir anda bir sürü yemeği bulmuş ve vicdan azabı çekerken bulmamızın sebebi ve nasıl kurtulabiliriz? O anda ne düşünmeliyiz?
Keşke böyle olsa. Yani bir düğmeye bassak ve her şey düzelse.
Keşke, keşke.
Psikiyatri gerçekten çok zor bir daldır. Yani zor değil, çok kolay. Her şey için umudu olabilen, çok zevkli. Dünyaya bir daha gelsem bir daha olacağım. Doktor olup sonra psikiyatrist olacağım bir branşım var. Çok da seviyorum. Ama terapi olayıyla birleştiği andır. Çünkü her gelen bir kişiyi biz bir dedektif gibi ipuçlarını birleştirerek kanıtlara gidebilmek. Çünkü herkesin kilo vermesi, zayıflaması, kilo alması tamamen e, herkesin parmak izi nasıl farklıysa herkes için de bir farklı öyküsü, dinamiği ve bilişsel düzeyi ve davranışsal düzeyiyle bağlantılıdır. Bu nedenle e, kişinin kilo alma davranışı ve yeme davranışının kişinin hayatta kazandırmış olduklarına bakmak lazım. Yani kilo vermeyi ne kadar istiyorsunuz? Vallahi hocam yüzde yüz vermek istiyorum.
Tam yüzde yüz vermek istiyoruz da. Peki kilo vermek yüzde seksen. Peki yüzde seksen ise yüzde yirmi bu kilonun, yemenin bir avantajı var. Peki bu nedir? O zaman bu da benim hayatımda işte yedikçe rahatlıyorum. Bazı insanlar vardır hayatlarının umut ışıklarının tükenmiş olduklarında en büyük umut ışığının genelde o buzdolabının ışığı olduğunu zannederler. <laughs> Ve o buzdolabını açtıkları andan itibaren ve açtıklarında gerçekten e, yerler, yerler, yerler. Bir saniye dur deyin. Bir dakika. Niye yiyorsun? Vallahi bilmiyorum. İşte yiyorum der. Yani yiyorum. Çünkü güven duygusu, o serotonin, yeme, karbonhidrat, o gibi olayların o depresif, değersizlik duygusunun oluştuğu anda yeme davranışı sanki o bizim o güvensizliğimizi yiyerek o eksiği dolduruyormuş hissine sebep olabilir. Bu davranış yedikçe, rahatladıkça o serotonin etkisiyle beyinde o craving, ödüllendirici merkeze salınan bizim nörotransmitter dediğimiz, Latinceyi sevmiyoruz, Türkçesi aracı maddeler diyelim. Bu maddelerin etkisiyle e, genelde kişi bir mutlu hisseder kendisini. O an o değersizlik hissinden kurtulur. Ne olur? Aynen sigara içmek gibi. Hoş bir şey değil ama örnek vereyim. Alırsınız, çekersiniz, puf, dopamin buradan salınır ve orada bir rahatlama olur. Orada sigaranın üstünde görürsünüz, öldürür, kalp krizi yapar. O olursa düşünürüz dersiniz. Çünkü o ceza kısmı daha gelmemiştir. Ama o ödülü aldınız. O ödüllendirici davranış devam eder. Ne zaman kalp krizi geçirirsiniz bir ölüm korkusu yaşar. Ağrı, bitiyorum der, hastaneye yetişir. O işte doktorların koşması falan bir ceza. Dersiniz ki al bir tane. Hayır der. Bitti, artık cezayı aldı. O zaman ödüllendirilen bir davranış devam ederken cezalandırılan bir davranış söner. Bunu çocuk yetiştirirken de aynıdır. Ve yeme davranışlarında da aynı. Her yediğinizde bu ödüllendirici merkezde esas ana problemlerin üzerine gitmektense yeme davranışıyla bunu tatmin ediyorsak o zaman yeme davranışı devam eder.
Bize öğrenebileceğimiz bir şey var mı?
Bazı iştahı az, özür dilerim. Bazı iştahı azaltan şeyler de var. Doğal maddeler de var. Bunlar da e, psikiyatrik tedaviye yardımcı olabilir. Mesela e, tarçın kan şekerini dengeler. Krom e, kan şekeri düşüklüğü, hipoglisemi yani düşük şeker ve buna bağlı atıştırmalıkları büyük ölçüde azaltabilir. Onun dışında e, zencefilin uzun vadede iştahı dengeleyici ve daha hazmettirici etkisi vardır. Bir de şimdi son günlerde çok duyacağınız bir bitki de Garcinia cambogia bitkisi.
Garcinia cambogia.
Garcinia cambogia bitkisi. Bu da şu an ülkemizde de bir sağlıklı zayıflama yardımcı bir formülün içinde de var. Eczanelerde satılan bir preparatın içinde de var. Garcinia da merkezi sinir sistemine zarar vermeden, kimyasal ilaçlar gibi değil, zarar vermeden iştah merkezini dengeliyor ve özellikle göbek ve bel civarında yağ azalmasına e, azaltıyor. O nedenle içinde krom, zencefil, L-karnitin, koenzim Q on, tere tohumu, garcinia olan böyle karışım doğal bir preparat çok faydası oluyor. İnsanlar daha kolay diyeti yapabiliyorlar. Yani bu da yardımcı olabilecek olan bir şey.
Tabii.
Garcinia'nın bir de bu bitkinin adı. Yani hı hı. Preparat ismi değil, bitkinin adı. Bunun olduğu karışımlarda işte iştah merkezini doğal yolla dengeliyor.
Bir de ıhlamur mate çayı da iştahı azaltmaya yardımcı olur. Eğer çok iştahınız varsa ve kendinizi kontrol altında tutamayacak gibiyseniz küçük bir avuç sarı leblebi, sarı leblebi ve bir büyük mak, tuzsuz tabii, bravo.
Sarı leblebi. Tuzsuz.
Ee, ve bir büyük mak, sizin bu Kanal D bardakları gibi e, bir büyük mak mate ve ıhlamur çayı.
Hı hı.
Yanında da bir, e, bunu içip sonuna doğru bir avuç da sarı leblebiyi tuzsuz yuttuğunuz zaman bu da bir tokluk hissi sağlar. Bir de bu garsinyalı karışım preparatı aldığınız zaman iştah merkezi doğal yolla bayağı dengelenir. Ama İbrahim Bey'in vurgusu çok doğru. Olayın bir köküne de inmek lazım.
Demek ki mutlu olmak için koşuyor.
Yoksa mideyi doldurmakla da olmuyor çünkü. Yani beyin ha habire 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 diyor ki ye ki mutlu ol, ye ki mutlu ol.
Evet.
Bütün sorunlar gitsin, ye mutlu ol.
Peki yiyelim, mutlu olalım, tok kalalım. Nasıl yapalım? Gösterelim mi?
Hadi gösterelim.
Bizi tok tutan yiyecekler.
Evet.
Buyurun Ender Bey. Neler bizi tok tutar?
Tamam, geçtim. Şimdi doğru beslenme de çok önemli. Çünkü bazı gıdalar yedikçe kilo aldırır. Bazı gıdalar ise daha tok tutar.
Buyurun.
Aynen öyle geçelim peki.
Hı hı.
Şimdi tok tutan yiyecekleri size tek tek sayacağım. Ee, özellikle not alırsanız sevinirim. Çünkü bunlar hakikaten iştah merkezinde dengeliyor. Bir tanesi triptofan, çok önemli. E, triptofan ve serotonin.
Triptofan nedir o?
Bunlar doğal maddeler vücudun salgıladığı. Triptofan serotonin salgılanmasını destekleyen bir ön madde diyeyim. En çok muzda, avokadoda, yulafta ve peynirde bulunuyor. Şimdi bu kendimizi biraz daha mutlu hissetmek için destekleyen maddeler bunlar. O nedenle e, muz, muz sanıldığı gibi kilo aldırmaz. Örneğin ara öğünde bir küçük veya orta boy muz, yanına da bir büyük bardak yağsız süt fevkalade tok tutar. Potasyum karşılayarak enerji verir kaslara, spor sonrasında çok iyidir. Süt de içinde kalsiyum ve protein e, içerdiği için gayet de faydalıdır. Yağsız yoğurt da olabilir.
Ara öğün.
Evet, bir kase yağsız yoğurdun içerisine bolca tarçın, biraz ceviz, bir de küçük boy bir muz doğradınız mı inanılmaz tok tutan bir karışımdır.
Muz koyarsak tok da tutar.
Onun dışında krom önemli. Demin bahsettiğim gibi kan şekerindeki düşmeye engel olur. O da fındıkta, cevizde, brokolide ve tam tahıllarda var. Hep şu an tam zamanı taze cevizin. Alın, kırın, zarlarını soyun ve yiyin. Taze ceviz.
Zarını niye soyuyoruz?
Şimdi acı olduğu için aslında zarını yiyebiliyorsanız yiyin, çünkü zarında kolesterol düşürücü kısmı en çok zarında var.
Hmm.
Yani taze ceviz şu an daha tam yağlanmadı ve düşük kalorili ve tok tutuyor. O nedenle mutlak surette taze ceviz fevkalade iyi ara öğünlerde yoğurdun yanına koyabilirsiniz.
Taze ceviz.
Taze fındık da bitti bitiyor. Bir de ne var biliyor musunuz Zahide?
Ne var?
Taze Antep fıstığı.
Aa, Antep fıstığı da çok yağlı değil mi?
Mutlaka tüketin. Çinko deposu.
Tazesi olunca.
Tazesi daha yağlanmamıştır. Bakın taze Antep fıstığı, taze fındık, taze ceviz, bunlar çok şifalı, tok tutar ve yağı da fazla değildir. Onun dışında
Şuradan cevizi de gördüm de şu cevizi alalım bir gösterelim değil mi?
şu cevizi bir gösterelim. Aynen öyle.
Tabii bu tazesi değil.
Onun dışında değil, suya batırıp ertesi gün de yiyebilirsiniz.
Daha açık renkli oluyor galiba.
Olur.
Hah, bu da çok güzel bir yön.
Ama şimdi taze ceviz var. Kırın ve bol bol yiyin, çok da faydalı. Bir de albümini yüksek tüketmekte fayda var. Albümin nelerde var? Albümin tok tutan ve çok önemli bir protein ve de şişmanlatmaz ve iştahın azalmasına yardımcı olur. Ee, bir kere aynı zamanda albümin böyle biraz can sıkıntısı alıcı özelliği de vardır. Bezelyede çok var. Spor yapanlar için, kolesterol sorunu olan, fazla hayvansal protein alamayanlar için bezelye fevkalade iyi.
Hmm. Şunu gösterebiliriz belki.
Aynen öyle.
Enginarın içinde.
Enginarla bezelye inanılmaz iyi bir kombinasyon.
Değil mi?
Patatesi çıkartırsak. Ee, onun dışında fasulyede de albümin var. Bir de fruktoz meyve şekeri. Sanıldığı gibi her şeker şişmanlatmaz. Burada önemli olan sakkaroz olması, beyaz şeker, hızlı şeker olması. Meyve şekerini az miktarda alabilirsiniz. Bunu da en güzel çilekte. Balda, ama hangi bal biliyor musunuz zayıflamaya yardımcı olur? Çilek harika.
Değil mi?
Uludağ çileği herhalde bu mevsim öyle olması lazım. Hangi bal?
Hormonsuz çilek.
Bilin bakalım hangi bal?
Anzer balı.
Kestane balı.
Kestane balı.
Kestane balı tok tutar ve zayıflamaya yardımcıdır. Bir tatlı kaşığı, biraz sonra onun tarifini vereceğim. Zayıflamaya yardımcı bir içecek tarifini. Ve de hurma. Hurmanın içerisindeki doğal şeker, lifli yapısı, magnezyum olup bağırsakları çalıştırıcı etkisinin oluşu ve tok tutucu özelliği hurmayı çok kıymetli diyetlerde ara öğünde tok tutan bir formüldür. Mesela bir bardak süt yanına üç dört tane hurma da iyi bir kombinasyon.
Burada.
Peki.
İzleyicilerimiz çok iyi biliyorlar. Ben çikolataya dayanamayan birisi olarak size öyle bir çikolata tarifi vereceğiz ki bugün hurma deyince aklıma geldi. Bu çikolatayla çok da fazla kilo aldırmadan aynı lezzeti kavuşacaksınız.
Evet.
Şişmanlatmayan çikolata.
Şişmanlatmayan çikolata Aytun.
Şimdi yukarıda telefonlar kilitlenmiş ve e, sürekli telefon geliyormuş. Arada tabii tutamıyorlar bazı <laughs> e, izleyicilerimiz. E, günaydın efendim.
Hoş geldiniz, günaydın.
Alo. Günaydın. Buyurun efendim.
Alo, iyi günler. İyi yayınlar diliyorum.
İyi günler. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Benim Doktor Ender Bey'e sorum olacaktı.
Hemen soralım.
Hay hay, buyurun.
Televizyonunuzun sesini kapatır mısınız lütfen?
Televizyon sesi kapalı doktor bey.
Tamam. Teşekkürler.
Dinliyoruz.
Peki buyurun Canan Hanım. Ender Bey sizi dinliyor.
Doktor bey, e, ben de aşırı şekilde yeme isteği var.
Buyurun.
Ben e, şu an otuz dört yaşındayım. doksan yani doksan doksan bir kilosu kilogramdayım. E, aşırı şekilde yeme isteğim var. Yani e, yemeğimi yiyip masadan kalktıktan sonra dahi ben de aşırı şekilde yani yeme isteği bitmiyor. Ağzımda bir acılık oluyor. Tekrardan e, atıştırma tarzında yemek yiyorum. E, yani bu yeme iştahımı kesemiyorum. İşte bir paket çikolata yiyorum. Peşine tekrardan yani e, kendimi durduramıyorum. E, bir paket yani evde ne kadar çikolata varsa onu devam ettiriyorum.
Eyvah eyvah. Kaç kilosunuz Canan Hanım?
Beni kayınvalideme benzetiyorlar.
doksan.
Ben bundan dolayı çok e, psikolojim bozuluyor.
doksan iki.
E, işte çocuklarıma yansıtıyorum.
Peki.
Peki ne yapabilirim diye soruyorsunuz. Şimdi hemen basamak basamak söylüyorum Canan Hanım.
Evet, ne yapabilirim diye soruyorum.
Bir, mutlaka öncelikle e, iyi deneyimli bir e, pratisyen hekime veya tercihen bir dahiliye veya aile hekimi uzmanına başvurun. Size doğru dürüst bir kan tahlili yaptırsın. Bunun altında bir e, tiroid hastalığı, demir eksikliği veya metabolik bir sendrom, kortizon yüksekliği, herhangi bir gizli şeker var mı, insülin direnci var mı, bu saptansın. Bu çok önemli bir. Çünkü nedenini bilmediğiniz bir demir eksikliği anemisi veya farklı bir tiroid hastalığı, hatta bağırsaklardaki bir parazit sizi çok fazla yemeğe sevk edebilir. Bu bir efendim. İkincisi, eğer hekiminiz kan tahlilinde her şeyi normal gördüyse bence iyi bir psikiyatrist kontrolünde bir psikolojik destek almanızda fayda var. Bu bir yemeğiyle ilgili duygusal açlık ve yeme davranış bozukluğu olabilir. Bunun temeline inilmesinde yarar var. Üçüncüsü, doğal yollarla, kimyasal ilaçları ben pek önermiyorum. Doğal yolla örneğin akupunktur iştahı dengelemekte yardımcı olabilir. Yemeklerden önce demin bahsettiğim bir avuç sarı leblebi ve bir mate ıhlamur çayı iştahı dengelemeye faydası olabilir. Biraz daha devam edeceğim. Bu tok tutan yiyecekleri bilinçli tüketmek, öğün atlamamak yardımcı olabilir. Bir de yeşil elma, nane ve zerdeçal. Bu üç koku iştahınızın azalmasına yardımcı olur.
Nane, zerdeçal.
Evet, bildiğimiz nane, taze veya kuru. Böyle elinize biraz naneyi alın. E, zahide nane olacaktı. Mesela nane. Ondan sonra bu naneyi böyle normal ezebilirsiniz. Şu şekilde ezin.
Kokusu nasıl geliyor zaten onun?
İyice aroması çıksın. Şöyle şurada elinizin tersinde de şöyle ezin. Ondan sonra diye derin derin koklayın. E, Almanya'da yapılan bilimsel bir araştırmada kokuların sağlığımız üstüne çok etkisi olduğu saptanmış ve bu üç kokuyu koklayan kişiler, özellikle yeşil elma ve nane, şöyle.
Peki. Sizi mis gibi nane kokusuyla baş başa bırakıyoruz. Biraz sonra İbrahim Bey'den de bu olayın psikolojik tarafını konuşacağız. İki dakika buradayız efendim.
Evet efendim. Canan Hanım'la konuşuyorduk ve bize diyordu ki yiyorum, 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 bir türlü durduramıyorum kendimi. Ee, demin Ender Bey çok güzel tiyolar verdi bize. Naneyi elinizin üstüne sürün, koklayın, bu bile iştahınızı keser dedi. Midemizi tok tutacak yiyecekleri söyledi ama işin psikolojik yönü nedir?
Çok güzel bir konuya değindi Ender Bey ki reklamla ilgili olabilen kısımlarda dahi koku en ön planda olması gereken bir şey. Çünkü beş duyumuz içerisinde bizim algılama merkezi olan korteks dediğimiz en üst kısma tek resept, tek aracılıkla giden duyu organımız kokudur. Dolayısıyla açlık diğer şey hemen etkileyebilmesi için, akılda kalması için yine koku hep uygulanır. Tabii e, buradaki olabilen kısımların içerisinde aşırı yeme davranışlarını biz akşamları da görüyoruz.
Akşam karbonhidratlı yiyecekleri tüketmek, özellikle çikolata gibi yiyecekleri tüketmek, e, bu tip olaylar tamamen mutluluk verebilen etkenler. Ama bu amaçla depresyon adını verdiğimiz rahatsızlıklarda kişinin kendini mutsuz, üzüntülü, enerjik, sabah kanlı canı hiçbir şey istemeyen insanlar, genelde eskiden zevk aldığı şeylerden artık eskisi kadar zevk almayan kişilerin hayatlarında depresyon olabilme ihtimali de var. Ama bunu hemen bir depresyon deyip bir e, ilaç e, yazıyor olmak neticesinde de e, tabii ki depresyon için önemli bir şey. Ama bizim ilaçlarımızın da lütfen buradan doktorunuzun vermiş olduğu ilacın asla ama asla doktorunuza danışmadan hiçbir zaman bırakmamanızı antiparantez söylemek istiyorum. Ama bunun dışında kullanılmış olan bilinçsiz ilaç tüketimlerinin de bir taraftan kişinin kilo alması, zaman içerisinde iştah açması gibi antidepresanları böyle özellikleri de olabiliyor. Ama e, bu ilaçların bilinçli, düzenli, doktorunuza danışarak kullanmanıza da depresyon da iştahı açabilen bir etken. İşte gördüğünüz gibi nereye gitseniz bir türlü olayla karşılaşıyoruz. O yüzden doğru, güvenilir bir şekilde doktorunuza bu durumları anlattığınızda o neye bağlı olabildiğini, kilo yapmayabilecek düzeyde olabilen veya daha az nötr, egzersizle, diyet uzmanıyla birlikte çalışıldığında e, Demir Ender Bey'in de söylemiş olduğu gibi bir ekip çalışmasıdır. Ve dolayısıyla psikiyatrinin de e, diyette, kilo verme işinde muhakkak olması lazım. Çünkü bizim davranışlarımızın hepsini ortaya çıkaran yine beynimizdeki olan olaylardır ve düşüncelerimizdir. E, değersizlik duygusu anında bile aşırı miktarda yemek yiyebiliyoruz. Bir evde bir kadın düşünün ve kadın sürekli olarak dört çocuğa bakıyor. Eşi ona bir değer vermiyor. Bir taraftan da farklı bir olay, farklı bir olay, hep bedbaht senaryolar söyleriz biz psikiyatristlere, böyle değil, bu kadar değil. Ama bunun sonucunda o insanın istediğimiz kadar diyet, istediğimiz kadar egzersiz verelim, ne yaparsak yapalım yine e, mutsuzluğun getirdiği o depresif modda yeme davranışlarının çok fazla miktarda rastlıyoruz duygulanımda yani.
Peki Canan Hanım, şimdi öğrendik ki sizin e, muhtemelen sıkıntınızın bir diyet kısmı var. Bir egzersiz kısmı var, bir de psikolojik kısmı var. E, üçünü bir arada yürütmek lazım ve en önemlisi Ender Bey'in dediği gibi öncelikle gidip sizin bir kan tahlilinizi, idrar tahlilinizi yaptırmanız lazım ki belki de vücutta bir şeyler bozuk gerçekten ve ne kadar uğraşsanız kilo olmayacak. Onun için lütfen bu tahlillerinizi yaptırın. Ondan sonra tekrar sizle görüşelim. Arkadaşlarımız irtibat kursun. O duruma göre biz sizi yönlendirelim. Çok teşekkür ediyoruz bizi aradığınız için efendim. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz Canan Hanım. Sağ olun.
Evet.
Bu arada bizim bir Beşir, Beşir'imiz ne yapıyor?
Şimdi İbrahim Bey.
Beşir Bey ne yapıyor acaba?
Evet, ben onu soracağım. Çünkü İbrahim Bey ne zaman bize gelse eli kolu hastayla dolu çıkar buradan. <laughs> Ee, ama Beşir Bey çok bizim için değişikti. Çünkü siz onunla hastane bahçesinde konuştunuz. on altı yıldır e, çocuğunun bir problemi sonrasında on altı yıldır eve gidemeyen, hastane bahçesinde yaşayan, başta biz kendisi kendini bize panik atak olarak ifade etmişti ama doğru mu bilmiyorum. Teşhis nedir? Nerelere vardınız?
Yani kronik diye bir şey söylemek çok doğru olmayabilir ama kronik diye bir şey yoktur psikiyatride. Ee, bazı şizofrenik bozukluklar gibi farklı rahatsızlıklarımız var. Ama psikiyatride çözümü olmayan bir rahatsızlık olabildiğini ben hiçbir rahatsızlık için elbette ki düşünmüyorum. Yani zor vardır, girilir ama o zoru imkanlı bir hale döndürebilecek bir istek, bilgi, hepsi ve bir ekip. Ben sadece kendim çalışmıyorum. Benim yanımda olabilen psikolog arkadaşlarım ve eğitimim için, örneğin Beşir Bey'de takıldığımda emin olun ki arkamda bu süpervizyon adını verdiğimiz danışmış olduğum dünyanın belki sayılı psikiyatrlarının ve terapistlerinin olduğu bir ekibiz biz. Ve dolayısıyla Beşir Bey ile ilgili en ufacık bir sıkıntı veya herhangi bir şey olduğunda elimden gelen her türlü şeyi nerede yanlış yapıyorum diye sormak benim boynumun borcu.
Bir şey soracağım hemen burada. Şimdi ben e, gördüm ekrandaki de e, filmde siz mehtap sohbeti yapmışsınız. Yani böyle gece saatinde ve burası neresi?
Hem de gece gitmişsiniz yanına hastaneye.
Hastanenin bahçesi mi?
Burası bahçesi, büfesi. Sağ olsun bizi çay, çay büfesi olan kişi arkadaşımız da son bölümü bize açıyor. Perşembe akşamları ben genelde bu çekim saat onu çeyrek geçe falan da oldu. Akşam da saat on ikiye doğru bitti. Ondan evvelki hafta on buçuk gibi gittim. Saat gece bire doğru geliyordu. Çıktık. Bu kadar uzun terapiler olmaz ama bu bir motivasyon olayı. Çünkü hayatında sürekli olarak kaçarak on altı yıldan beridir sadece çarpıntı eşittir benim hayatımda bir kriz olabilir. O yüzden hastaneden uzaklaşma. Demin ödül ceza sistemini anlattım. Uzaklaşırsan kalp krizi geçirirsin, ceza dur. O zaman ne yapalım? Hastane kenarında dur ki her an bir şey olsa bir doktor sana yetişsin, ödül. Tamam burada kal ve devam et. Ama ne oldu? Hastalık büyüyor. Çünkü hastalık bir kanser gibi, kanser de iki damarı veriyor. Önce oradan kendi gelişimini sağlıyor. Sizden gerekli her şeyi çekip sömürüyor. Korku bozukluklarında da kaçınma davranışı ve güvenlik sağlayıcı yanında Ahmet sen gel, Mehmet sen gel, aman hastane dediğimizde o kanser nasıl büyüyorsa hastalık da kendinden alıyor, büyüyor, kocaman bir hale geliyor.
Ama ben şurada görüyorum ki Beşir Bey'in genel görünümünde bile bir değişiklik var. Çok böyle kendini bırakmış haliydi. Şimdi bayağı toparlanmış.
Şu an yani
Size bunlar için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ben çok iyi bir sonuca varacağınızı umuyorum.
estağfurullah, bu benim, ben teşekkür ederim.
İnşallah.
Ben teşekkür ediyorum. Özellikle antiparantez söylemek istiyorum. Psikiyatriyi bizim e, illa bir olayı değil, yardım olabilen herkesin yanına gidebilerek panik bozukluğun veya herhangi bir bozukluğun hayatınızda bir ölümcül, böyle yaşamak zorunda olmayacağınız, hemen müdahale ettiğinizde kurtulabilecek bir rahatsızlık olduğunu bilmelerini bize sağladığınız için de bizler ayrıca teşekkür ediyoruz. Çünkü psikiyatriyi bu şekilde sunabiliyoruz. Sadece ilaç değil ama ilaç artı terapinin olabildiği bir olayda başarının ne kadar yüksek olabileceğini inşallah Beşir Bey de de ben umutluyum. Beşir Bey umutlu. İnşallah sonuna kadar gideceğiz.
İnşallah.
Her şeyi yapacağız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah dünyalar güzeli eşi de Beşir Bey'e kavuşur inşallah.
Bakalım mutfakta neler devam ediyor.
Teşekkür ediyoruz.